Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ebvabe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allahümme iftah aleyna ebvaben ni'me. Allahümme iftah aleyna ebvabel cenneh. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, şu anda senin huzurunda toplandık. Bu müessesenin açılışını yapmak üzere burada bulunuyoruz. Burada toplanmamızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, açılışını gerçekleştirecek olduğumuz müesseseyi sen hayırlı ve bereketli eyle. Ya Rabbi, bu müessesenin sahiplerini, burada yemek yiyecek olan kardeşlerimizi her türlü kötülükten, afattan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu müesseseye hayırlı, bereketli, helal kazançlar ihsan eyle. Ve burada bulunan bütün kardeşlerimize iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri her türlü kötülükten, semavi ve arazi musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Burada bulunup duamıza amin diyen kardeşlerimizin ticaretlerine bereketler ihsan eyle. Ömürlerine, kazançlarına bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizin geçmişlerine rahmet eyle. Vücutlarımıza sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Devletimizi, milletimizi payidar ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Bu müesseseyi ilçemize, beldemize hayırlı eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i Allah rızası için El Fatiha.
Bedir'im geçin bakalım öne Bedir'im. Geçin başkanın yanına.
Devam. Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Bol kazançlar versin. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Devamlı müşteriniz biz olacağımıza emin olabilirsiniz.
Allah kolaylık versin. Hayırlısı olsun.
Hesabı var bunun değil mi? Ben buraya yazdırırım onu.
Tamam sen yeter ki ben Mehmet Hanım olsun. İyiyim vallahi. Ne olsun. Hayırlı uğurlu olsun canım benim. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yapacağım bir bu var başka diyorum. Gidip döveyim. Hoşuma gitti.
Bir de sinema yaparım gördün mü?
Adam var diyor ki adam bana 5 milyon verse vermem sana vereceğim. Sen yapacağım düğüne geleceğim. Seni ben de seni takip edip.